Kızlar, şöyle bir gratis poşetim var ve beraber ne aldığımıza bakacağız. <laughs> Çektiğimi söyledim. Toplamda iki bin yirmi bir lira harcamışım. İlk ürünümüz Morphos'un milkshake'li bir saç spreyi var. Ben Dyson kullanmaya başladığımdan beri saçlarımı sürekli dalgalı yapıyorum ve tutmuyor. Bir şekilde tutmuyor. Köpük de aldım. Onu da göstereceğim. Birkaç kere denedim. Güzeldi. Yani. Bir diğer ürünüm dediğim gibi Morphos'un böyle keratinli saç köpüğü. Saç köpükleriyle alakalı slick bun yapmıyorsam çok da bir şey fark etmiyorum. Bunda da dalgalarımda ekstra bir belirginlik belki birazcık var ama çok da bir şey göremedim. Ama kokusu güzel. Kokusu güzel. Diğer bir ürünüm yine Morphos'dan. Morphos'un bu ısıya karşı koruma sağlayan elektriklenme önleyici bir serumu. Bunun da kokusu çok güzel. Milkshake kokuyor zaten, aşina olduğunuz ve bildiğiniz bir koku diye düşünüyorum. Saçımda evet güzel bir yumuşaklık yapıyor. Kabarmayla da alakalı. Saçımın doğal halini biliyorsanız bence okey. Emotion'ın Battal Boy deodorantını almışım. Ben seviyorum. Temiz fresh kokuyor. Like'dı makyaj sabitleme spreyini aldım. Bundan bir tane daha var bende. Göstereceğim. Sevdim bunu. Gayet glowy bir görüntü sağlıyor. Bundan dolayı tekrardan yeniledim. Sevgililer Günü indirimi vardı gratiste. Beaulis Fun'dan iki tane krem allık aldım. Çok tatlı gözüküyorlar. Bunlarla alakalı da video çektim. Bir sonraki videolarda görürsün. Müthiş. İlk popüler olduğunda Beaulis'in Finish It pembe pudrasını çok aradım. Hiçbir gratiste bulamadım. Sonra istikrarlı bir insan olmadığım için tekrar aramayı bıraktım ve indirimde karşıma çıktı. Dedim ki okey, sen benimle geliyorsun. Bunu da beraber deneyeceğiz. Beaulis'in iki tane kapatıcısını aldım. Biliyorsunuz bendeki Closet kapatıcısını ben aşırı aşırı seviyorum. O yüzden Covered diye bir tane kapatıcısı vardı. İki rengini aldım. Bunları da beraber denedik. Bir sonraki videolarda göreceksiniz. Maybelline'in Wine Liquid'lerinden ben yapılarını, duruşlarını çok seviyorum. O yüzden yeni bir tane renk ekledim. On Lippy rengi. Dudağımda da hatta birazcık dokunurup dağıtılmış hali var. Gayet okey. Like'ın eyelinerını aldım. Kahverengi bir eyeliner bu. Eyeliner arayanlarınız varsa bir şans vermeli. Heyecanlandığım iki tane ürünü size göstermek istiyorum. Bunlar N Y X'in Click'lerine çok benziyorlar. Şekil şemal olarak. Balm ve gloss arasında bir şey. Bunları da beraber denedik. Bir sonraki <laughs> videoda göreceğiz. Benim sizi kitleyiş. Like kaş jelini aldım. Bunu da beraber denedik. Şu an kaşlarımda da var. Sonraki video. Beaulis'ten yine iki tane dudak ürünüm var. Bunlar da balm olarak geçiyor. Birazcık ışıltılı ürünler. Bunları beraber <laughs> denemedik. Deneyeceğiz ama. Beraber deneyeceğiz. Bir sonraki videolarda muhakkak bir tanesini swatchladım gerçi. İyi gibiydi. Deneyimleyip sizinle beraber tekrardan çok uzattım. Bu ürün galiba bir ara popüler olmuştu. Ben öyle hatırlıyorum. Hiçbir ürünü popüler olduğu ilk anda deneyemediğim gibi bunu da deneyemedim ve şu an hala hazırda üç tane maskaram durduğu için kurumasın diye bunu da açmıyorum. Ama bir ara beraber kesinlikle deneriz. Flormar'ın Curl maskarası. Başına preki